Grayscale'den kripto paralara bir milyar dolarlık dev yatırım. Kripto paralara yönelik kurumsal yatırımlar artıyor. Grayscale yaklaşık bir milyar dolarlık kripto para satın aldı. Dünyanın en popüler dijital varlık yöneticilerinden Grayscale dev bir kripto para satın alım işlemini gerçekleştirdi. Bu akşam saatlerinde Twitter hesabı üzerinden yaptığı duyuruya göre Grayscale yaklaşık bir milyar dolarlık kripto para satın aldı. Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda satın alım sonrası Grayscale'in yönetimi altındaki varlıkların toplam değerinde yaşanan toplamda bir milyar dolarlık artış göze çarpıyor. Bu satın alım hamlesiyle birlikte Grayscale'in yönetimin altındaki varlıklar kırk beş nokta bir milyar dolardan kırk altı nokta bir milyar dolara yükseldi. iki bin on üç yılında kurulan Digital Currency Group bünyesinde faaliyet gösteren Grayscale Investment, kurumsal yatırımcıların kripto paralara yatırım yapmasını çok daha kolay hale getiriyor. otuz sekiz milyar dolar değere sahip Bitcoin Trust adlı fonunu halka açık bir Bitcoin E T F'ine dönüştürebilmek için çalışmalar yürüten Grayscale bunu gerçekleştirmeyi başarabilirse kurumsal yatırımcılar kripto paralara daha kolay yatırım yapabilecek. Grayscale çok kısa bir süre önce Basic Attention Token, Chainlink, Livepeer gibi popüler projelere yatırım yaptı. Grayscale tıpkı Bitcoin Trust gibi bu kripto para birimleri için de Trust fonunu başlattı.